Bana ve abime diyeceksin.
Babam, evet arkadaşlar bugün ba- babam bana ve abime ve kendisine şey Hindistan cevizi kırıyor. Marketten aldık. Ama su içinde süt yerine su vardı. Hı. Ya pipet pipet değil şey göz bıçağı göstermesene olur mu? Ayıp görünüyor da kötü görünüyor. <laughs> Çat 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 çat. Çok güzel ya. Baba, baba doğru düzgün bir şey gözü, gözü, gözükmüyor daha fazla değil mi?
Hı hı.
Çünkü annem izin vermez yoksa.
Bir dakika durdursana.
Neden?
Durdur.
Olmaz ama.
Bir dakika.
Bu var.
Pause yok mu bunda?
Yok. Hindistan cevizi de ne sertmiş be.
Durdurman lazım.
Neden?
Ya bir durdurman lazım. Bir daha çekeceğiz gerekirse.